Günaydın, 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 günaydın kızlar. <sighs> Hiç keyfim yok. Bu bir haftadır. Arabam bozuldu. Büyük sıkıntısı var. Onu halletmeye çalışıyorum. Belki yeni araba bakmam gerekiyor. Ona bakmaya çalışıyorum. Yani işte her şey zaten bir gelince üst üste gelir biliyorsunuz. Hiç keyfim yok. Biraz da rahatsızım. Bir karnım ağrıyor. Birkaç gün öyle geçti. Yani hiç vlog çekemedim bir haftadır. Dün işte en son olan vlogu yükledim. O da <laughs> en son işte Ahmet Kaya'nın parçasını söylediğim vlog var ya. Ay kızım, ben kendi kendime eğleniyorum. Yani kendi kendime şarkı söylerken çektim işte. Esra aramış sabah, diyor ki Fatoş sakın bir daha onu yapma. Yani diyor kaynanamla izliyordum. Sanki çok ayıp bir şeymiş gibi. Diyor ki kaynanamla izliyordum. Bir daha sakın öyle bir şeyler yapma. Diyorum <laughs> ne olmuş olabilir? Diyor bu işi sen bırak. Bu işe de girme. <laughs> Diyor her şey tamam yapıyorsun ediyorsun ama diyor bu şarkı söyleme işine girme. Zaten öyle bir şeyim yoktu. Öylesine dalgasını söyledim işte. Yani sesim güzel diye bir iddiam yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Öyle bir şeye girmiyorum. Ya o esprisi neydi? Ama bayağı mesaj aldım. Eğlenmişsiniz bayağı. Sizi eğlendirmek görevimiz efendim. <laughs> Neyse biraz da kendi kendimi eğlendirebilsem bugün. Hiç keyfim yok ya. Dün resmen yataktan çıkamadım. Bugün yataktan çıkamadım. Arabam işte bozuk. Bir de Filiz'in arabasını kullanıyorum. Şu an Filiz'in eski arabasındayım. Filiz'in eski arabası da doğru düzgün çalışmıyor. Arada bir bozuluyor falan. Onunla da uğraşıyorum. Artık dün Amazon'dan bir şey aldım. Onunla bugün arabayı çalıştırdım. Filiz sabah çocukları okula bıraktı. Ondan sonra da ben arabayı çalıştırdıktan sonra gittim, çocukların bir gösterisi daha vardı. Bu bir gösteriler bitmedi. Hani bu sezon yani ayın başından ayın sonuna nasıl geliyoruz hiç anlamıyorum asla. Bugün ayın kaçı? 20, 18'i mi 19'u mu? Kız ondan bile haberim yok ya. Yemin ederim var ya. Yani öyle bir şeyin içindeyim. Bugün salı günü. Salı günü ayın kaçıysa bunu yarın yüklemeyi düşünüyorum. O yüzden artık up to date'iz vloglarda.
Kendimi attım dışarı. Çocukların gösterisini izledim. Ondan sonra da şu an geldim. Burada Home Bargains var, TK Maxx var. Orayı biraz gezeyim dedim. Aslında niyetim Harlow'a doğru gitmekti. O da bu araba belki gider belki gitmez <laughs> diye risk alamadım. Dedim ki neyse şuraya yakın bir yere gideyim. Biraz bir kafamı dağıtayım. Biraz bir bakayım neler var neler yok. Onu yapacağız. Siz de benimle gelirsiniz artık bugün. Ben bir şeyler yedim. Şimdi de çıkalım. Gezelim biraz. Kafamız dağılsın kız. Aman üf. Şuraya da bakın. Bak. Bu ne? Onu da bilmiyorum. Aman. Bezdum. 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 Kızlar bu arada annem şu kutuların içine doğru düzgün park etmedi diye tekeri şu çizgiye geldi diye ceza yemiş geçen gün. Onu söyleyeyim dedim. Yani burada burasını biliyorsanız eğer ki biliyorsunuzdur bu taraflarda kalıyorsanız burada ceza yemiş annem. Kızlar ilk önce TK Maxx'a geldim. TK Maxx bilmeyenler için böyle büyük bir mağaza. Bu mağazada farklı markaların indirimli olan eşyaları var. Bu Amerika'da TJ Maxx olarak geçiyor zannedersem. Şu an şarkı yok. O yüzden dedim ki konuşayım anlatayım. Şöyle bir şey beğendim. Çok güzel. Böyle makyaj masasının üstüne koymak için. Burası kapaklı. Eşyaları koyup şurası kapaklı ve şöyle çekmeceli. Benim makyaj masam yok ama şeye olabilir. Bir tane çekmecem var ya onun üstüne olabilir diye düşündüm. Ama galiba şu an için almayacağım. Eğer ki ilgilenen varsa burada var. Yalnız TK Maxx'ta şöyle bir şey var. Şarkı başlamadan konuşayım hemen. Bir parçayı gördüğünüzde belki bir dahakine bulamayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel parçalar oluyor. Çok güzel hediyelik şeyler var burada. Şunu beğendim aslında Zara için. Tam böyle. Ya altın küpelerini kaybediyor. O yüzden şöyle bir küpe alayım dedim. Bu da 12.99'muş. Sterling Silver diyor. Bence güzel. Bunu alacağım galiba. Ama böyle çok güzel şeyler var bakın.
Şu biraz fazla abartılı. Ay şu çok güzelmiş. Çocuklar için. Kızlar şu ikilisini buldum bunun. 16.99 sterline şu ikili olanını buldum. Bu da teklisi. Bunu alacağım. Kızlar ben TK Maxx'ten çıktım. Çok bir şey bakmadım açıkçası. Ve modumda değilim ya, bir şey alasım da gelmiyor zaten. O yüzden öyle biraz dolandım, bir şeylere baktım. Zara küpeyi aldım. Ondan sonra da çıktım zaten. Şimdi de Birsel'le kahvaltıya gidelim dedik. Gerçi ben kahvaltı yaptım da Birsel kahvaltı yapacak herhalde. Arzu'yla buluşacaklarmış. Ben önce aramıştım. Dedi sen de gel. Oraya gidiyorum şimdi, belki bir kahve içerim, bir kendime gelmeye çalışırım. Bir modumu düzeltmeye çalışırım. Sizin de böyle enerjinizi sömürdüm sanki kız. Ben bu moddayken video çekince belki sizin enerjiniz gitmişti. <laughs> Neyse. Ay, kendime geldim. Arzu ve Birsel'le birlikte bir kahve içtik. Onlar kahvaltı yaptılar. Ben kahvaltımı yapmıştım zaten. Onlar kahvaltı yaptı. Ondan sonra kahve içtik. 1-2 saat oturduk öyle kafede. Kendime geldim. Yani ihtiyacımız olan şey arkadaş, güzel sohbet. Ondan sonra kendimize geliyoruz Allah'a şükür. Özgür beni aradı. Diyor ki abla diyor sen evde misin dedi. Dedim hayır evde değilim. Ya diyor bize bir delivery <laughs> gelmiş. Diyor ama diyor eve çıkartamıyorum diyor. Dedim ne delivery yapmış olabilirsin bu kadar eve çıkartamayacak. Neyse ki şey diyor, neyse diyor ben ikna ettim diyor, sana getirecekler. Benim evine götürüp benim evin önüne bırakmışlar. Bakar mısınız? Şuna bakın, ne sipariş verdiniz siz? İnanamıyorum. Bunun içinden nasıl çıkıyor bir? Ha şurada loku var. Adres gözüküyor mu? Yok. Ney bu? Ondan sonra yan komşum mesaj atmış, diyor ki Fatoş diyor sen diyor ne sipariş, at falan mı <laughs> sipariş verdin diyor. Bu ne diyor? Şeyden görmüş, kameradan görmüş. Wow. Abi bu ne? Hayır bu sizin eve nasıl sığacak onu da bilmiyorum. Neyse sonra bakacağız artık. Şu an ben de çok merak ettim ne olduğuna. Şu geri kapatayım. Diyorum ki birisi diyorum evin önünden alıp götürme. Hayır diyor kimse, hiç kimse bunu kaldıramaz. 4 kişi diyor arabadan indirdik. Neyse şöyle bırakayım. Artık ben de bilmiyorum ne. Ha hatırladım ne olduğunu. Tamam. Tamam.
Kızlar biz eve geldik. Ben ortalığı bir süpürdüm çünkü gündüz evde değildim. Bir ortalığı süpürdüm. Şimdi mop yapacağım. Burası benim çamaşır odası. Artı tuvalet ve burada bir lavabomuz var. Şurası da çamaşır odası. Yani çamaşır dolapları. Şöyle. Şimdi burayı bir mop yapacağım. Şu Sleepy bezlerim, moplarım var ya. Sleepy mop bezlerinden, onlardan. Şu daha önce size gösterdiğim <laughs> aletimle, şununla mop yapacağım. Şöyle sizi bir yerleştireyim.
Breathe in, breathe out. Soon enough it will be conquered somehow. Oh, when I'm done. Oh, when
Mommy,
Yes kızım.
I'm giving some of I'm giving my stuff.
What's that kızım?
So I'm giving her the duplicates of my mini brands, and then I'm giving her some of my blind bags.
Zara'cığım, we'll buy her something kızım.
No, I really want to give her this.
Tamam, nasıl istersen.
And by the way, when are we going to be able to do the pictures?
Later on this evening. You need to go and get changed, please.
Backfire, but I never had a vision like this. Vision like this, a vision like this. But I never had a vision like this. Vision like this, a vision like this. But I never had a vision like this. But if I wait too long, I will be waiting. I bet the second chance will not be dating. I wanna hide away, but if you're fading, I know the second chance will not be waiting.
Kızlar, vlogu editlemek için oturdum ama vlog hiç yok yani. <laughs> Çocuklar aldıktan sonra eve geldim ya, sonra Birsel geldi. Geçen haftadan sözleşmiştik zaten, işte gündüz de konuştuk da. Berat gelmek istiyordu Karan'ın yanına, Karan'la görüşmek için. Yani oynamak için. Geçen haftadan sözleşmiştik ama ben tamamen unutmuştum. Neyse sonra dedim şeyden okuldan sonra gelin direkt. Sonra geldiler. Yemek sipariş ettik. Yemek yani evde yapmadım bir şey. Yemek sipariş verdik. Ondan sonra beni şey aradı. Birsel yemeği almaya gidince beni şey aradı. Bu hafta sonu Türkan'ı yapacağımız yerin menajeri aradı. Ne yazık ki Türkan'ı yapacağımız yerde bir sıkıntı çıkmış. O yüzden biz mekan değişikliğine gittik. Yani beni aradı, dedim yani biz böyle şekilde kabul edemeyiz. O yüzden bir şekilde bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sonra Birsel işte geldi, yemeğimizi yedik. Sonra toparlandık. Hemen Filiz aradım. Dedim Filiz çocukların yanına gel lütfen. O geldi, çocukların yanında durdu. Biz de Birsel'le mekana gittik. Mekanda işte ya nasıl yapabiliriz falan filan diye düşünürken yani olmayacağına karar verdik. O yüzden mekan değişikliğine gittik. Sağ olsun gerçekten bütün işte kızlar, gelen kızlar varsa eğer buradan izliyorlarsa gerçekten her birine çok teşekkür ediyoruz. Buradan hiç bizi sıkıntı yaratmadan, sıkıntı şey yapmadan hemen yer değişikliğini okeyledi hepsi. Bütün gruplara tek tek yazdık. Dedi ki böyle böyle bir sıkıntımız var. Mekan değişikliği yaparsak sizin için sorun olur mu? Bir tanesinde sadece bir küçük bir sorun oldu. Onu da bir şekilde hallettik. Diğer kızların hepsi diyor ki bizim için mekan fark etmez. Biz zaten sizin için geliyoruz. O yüzden gerçekten çok mutluyuz. Mekan değişikliği yaptık. Ondan sonra işte tek tek haber ver, tek tek adres gönder falan filan. Bayağı bir sıkıntılı birkaç saatimiz geçti ama çok şükür hallettik. Sadece şunu söylemek istiyorum. Erkek egemenliği olduğu bir sektörde iki kadın olarak çalışmak gerçekten çok zor. Biz bunu 2,5 senedir yapıyoruz. 3. sezonumuz ve gerçekten hani hiç kolay değil. <laughs> Yani gerçekten erkek egemenliği olan bir sektörde zor. Onunla mücadele ederekten hala bu kadar iyi yapmamız, bu kadar götürmemiz gerçekten bizi çok gururlandırıyor. O yüzden gelen bütün kızlara gerçekten yine tekrardan teşekkür ediyorum. Türkan sizin sayenizde var, sizin sayenizde devam ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Neyse, onu da atlatmış olduk. Yani Biz istedikten sonra üstünden gelemeyeceğimiz şey yok. Hallettik. Ben de eve geldim. Ondan sonra Karan ne kadar sakin bir çocuk olsa da, ne kadar akıllı, uslu bir çocuk olsa da bir deli damarı var. Bir sinirli damarı var. Bir şey oldu arkadaşıyla arasında. Oyunla alakalı bir şey, bir oynuyorlardı falan. Ondan sonra ben de bir şey demedim aslında kendine dedi. Kendi işte bir şey kaybetmiş oyunda, bir şey kaybetmiş. Biliyorsunuz bu online oyunlarda. Tekrar satın almak istedi. Aslında istemedi de Birsel dedi işte ben tekrar alırım falan diye. Dedim hayır, almasına gerek yok. Çünkü bazı şeyleri hayatta kaybedebileceğimizi öğrenmesi gerekiyor. Ve bunu bu dönemde çocuklar ancak oyunla öğreniyorlar. Kazanmanın olduğu kadar kaybetmenin de olduğu bir dünyadayız ne yazık ki. O yüzden dedim hayır, bir kere kaybettiysen kaybettin. Bu normal, bu bir oyun. Ama bir sinir, bir öfke göreceksiniz yani. O yüzden yani hiçbir şey beni yormadı bugün ama o yordu. Hışım çıktı resmen. Sakinleştirmeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum ama kendisi kaybetmediği için o yüzden çok şey yaptı. Sinirlendi. Kendisi de kaybetse de sinirlenecekti, o başka bir dava da. Hani kendisi kaybetmediği için daha fazla sinirlendi. Ben Birsel teyze dedi ki ben sana alırım oğlum falan filan dedi. Onu duydu ya, artık ortalık kıyamet yani. Dedim hayır, alamazsın. Bir şekilde çocuklarımızı doğruyu yanlışı göstermemiz gerekiyor. Bu oyunla da olabilir, başka yöntemlerle de olabilir. Ama bugün böyle bir ders alması gerekiyordu. Ondan sonra o sakinleşti, yattı falan filan. Ben pert yani şu an. <laughs> Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt yatağa yatacağım. Bu vlogu mecbur yarın devam etmem gerekiyor çünkü çok kısa. Yani yine kısa bir vlog koyabilirim de anlamsız oluyor. O yüzden tekrardan yarın devam edeceğim. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Bay bay. Günaydın, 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 günaydın sevgili herkes. Kızlar ben kalktım, çocukları okula bıraktım.
Her zamanki rutinimiz. Kendime şöyle bir kahvaltı hazırladım. İçinde ilk önce soğan ve yeşil biberi kavurdum. Sonra mantarı ekledim. Ondan sonra da hafif çok az bir salça koydum. Sonra domates koydum. Salça koymamın sebebi de kış domatesi, biliyorsunuz hiçbir tadı tuzu yok. Çok hafif böyle bir kaşığın ucuyla salça koydum. Sonra sucuk ve domates. Bu şekilde bir kahvaltı hazırladım kendime. Çayımı da yaptım. Böyle kendime bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yapacağım. Bugün hiçbir planım yok. Hiçbir şey yapasım da yok. Biraz canım sıkkın. <laughs> Bu araba olayı gerçekten beni biraz canımı sıkıyor. Galiba arabayı elden çıkartmam gerekiyor ve onun için de tabii ki bir masraf, bir şeye gireceğim. O biraz canımı fazlasıyla sıkıyor ama can sağlığı her şeyden daha önemli. Onu biliyoruz, onu farkındayız. O yüzden her şeye bin şükür diyoruz ve yolumuza devam edeceğiz mecbur. Bir şekilde halledeceğim. Onunla işte biraz belki internetten araba falan bakacağım. Bilmiyorum, bakacağım. Şu kahvaltımı bir yapayım. Tripodum yok çünkü tripodum arabada kaldı. Öbür kendi arabamda. O yüzden tripodsuz çekiyorum. Tripodum yok, o yüzden ben bir kahvaltımı yapayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Kızlar, kahvaltımı yaptım ben. Biraz daha iyiyim. Şu sütümle Jersey Milk, tersten göreceksiniz ama kameram terste diye. Jersey Milk'tan şey yapacağım, yoğurt yapacağım. Annem geçen gün yoğurt getirmişti damızlık olarak. Bundan böyle bol, bunu kullandığınızda bunu şeyden, İngiliz marketlerden alıyorsunuz da Jersey Milk olduğunda daha yağlı bir süt. Yağlı üstü yoğurt yaptığınızda yağlı oluyor. Öyle bir yoğurt yapacağım. Sonra kendime juicer'da shotlarımı yaptım. Bunu bu arada Karan da sevdi. Karan'a denettim. Ve sevdi ve gündelik olarak benimle birlikte içecekmiş. Ve onlara da şöyle kendi bardaklarında meyve suyu yaptım. Bunun hepsi meyveden, kendi işte meyve sıkma makinemden. Elma, zencefil, iki tane çilek koydum sadece. Ondan sonra mango ve nar. Evet, nar suyu yaptım. Böyle çok güzel bir meyve suyu oldu. Çok iyi oldu. Zencefille çilek çok güzel gidiyor. Elma, zencefil ve çilek çok güzel gidiyor. Nar suyu da koymuş oldum. Narı böyle o benim makine biliyorsunuz sıktı. Nar suyunu tam böyle çıkarttı. Çok güzel yaptı. Narım da tatlıydı. O yüzden güzel oldu. Mango falan Hepsini sıktı ve böyle meyve suyu hazırladım. Okuldan sonra geldikten sonra bunu içerler artık. Artık eve meyve suyu almıyorum. Zaten meyve suyu almıyordum ben. Yani çok meyve suyu içmiyor benim çocuklar. Ama taze böyle sıkılmış meyve suyundan çok seveceklerine eminim. Onu yaptım. Şimdi yoğurtumu başlayayım, kaynatayım. Bu tencere yeter bence. Aynen. Şu arkaya koyayım. Aa, süt taşım. Süt taşım nerede? Süt taşım nerede ya? Yok. Başka nerede olacak? Açabilirsin oğlum, ben süt taşını bulana kadar.
Oh.
Tamam, buldum, çekmecedeymiş. Şöyle. Süt taşımı koyuyorum. Bir suya tutayım. Biraz da normal sütten koyayım bence. Yine mavi kapak sütüm var. O kaynasın. Ondan sonra şey yapacağım. Soğutacağım o şekilde. Bu arada ben hiç yoğurt yapma tarifi vermeyeceğim. Çünkü Funda ablanın kanalını şuraya bırakmaya çalışırım bir yere. Funda ablanın kanalında detaylı yoğurt yapma şeyi var. Yöntemi var. Ve aynı benim yaptığım gibi yapıyor. Çünkü benim annem de bana öyle öğretti. Ve aynısı, yani tıpatıp aynısı yapıyor. Ve gerçekten yoğurt taş gibi oluyor. Annemin yoğurdu da her zaman taş gibi olur. Böyle şey yaptığında kaşın izi olur. Yani o kadar güzel bir yoğurt olur. Gerçekten de Funda abla aynı annemin yaptığı gibi yapmış. O yüzden ben hiç o işe girmeyeceğim. Siz Funda ablanın kanalında izleyebilirsiniz. Zara okuldan geldi. Hemen meyve suyunu gördü. Deniyor. Zara nasıl?
It's good.
Karan?
Really.
Thank
Nasıl kızım? Beğendin mi?
you. Yeah.
<laughs> Zara?
Mm-hmm.
Nereye daldın kızım?
Hmm?
Nereye daldın? You're daydreaming. Oh, kendine aynadan bakıyor şuradan. Artist bu kız ya. Artist ne arar lan pazarda diyor ya. Artist.
Yeah.
How was school? Did you have a good day?
Yeah.
Karan, Christmas party tomorrow.
I see me!
Huh?
Look! I see me in the camera.
Hı. Evet kızım. Kızlar bakın. Zara'nın küpesini taktım. Çok güzel oldu. Beğendin mi? Hı?
Yeah.
Sen ne dedin? Bir şey dedin.
I said help me. I'm just kidding.
<laughs> Don't be silly. Öyle şeyler söylenmez.
I'm just kidding, guys. Just kidding.
<laughs> Sorry, you're so funny.
<laughs>